Cezalar uygulanması gerektiğini savunuyor.
Türkiye Psikiyatri Derneği üyesi uzman doktor Sayın Agah Aydın şu anda stüdyo konuğumuz. Sayın Aydın, hoş geldiniz yayınımıza. Kadına şiddeti konuşacağız bugün. Biliyoruz ki kadın hala şiddet görüyor. Hatta Türkiye'de e, kadınların yaklaşık yüzde ellisi, yani kadın nüfusunun yarısına yakını, ki bu bildiğimiz rakam, bilmediğimiz daha da fazla olabilir, yarısına yakını şiddet görüyor. Şiddeti açıklamaktan belli sebeplerden dolayı kaçınıyor, belki korkuyor, belki utanıyor ama şiddet görüyor. Bu gerçeği biliyoruz. Kadınlar bu derece şiddete maruz kalmalarına rağmen e, hangi gerekçelerle hala susabiliyor ve bunu belki e, haklı bile görebiliyor?
Ee, aslında sizin e, konuya yaklaşımınız bir şekilde e, sorunun ve çözümün de ne olabileceği konusundaki iyi bir çıkış noktası bana göre. Doğru, kadınların üçte biri şiddete maruz kalıyor. Beşte biri istemediği halde yaşamlarında en az bir kez e, istemediği halde cinsel ilişkiye zorlanıyor filan. E, bunları düşündüğümüz zaman e, bu şu anlama geliyor. Üçte biri şiddete maruz kalıyorsa bunu uygulayan bir üçte bir daha vardır erkeklerde. E, bunu bir de
Dolayısıyla da toplumun en azından üçte biri sağlıksızdır.
daha da fazla, bir de buna şahit olanlar var, bir de bunu uygulayanlar var.
Evet.
Dolayısıyla hepimizin yaşamımız boyunca bir şekilde bir yerinden tanık olduğumuz, içinde bulunduğumuz, mağduru olduğumuz ya da bir bizzat uygulayıcısı olduğumuz şiddetin bir şekilde tanıdık olduğumuz anlamına geliyor. O zaman sizin o başlangıçta konuya giriş yaptığınız gibi bunun başka nedenlerinin olması gerekiyor. Hı hı. Topyekün toplumu ilgilendiren bir yanının olduğunu görüyoruz. Mesela tek tek kısaca ve hepsine bakalım. Mesela medyaya bakalım. Sizden başlayalım. Üçüncü sayfa haberlerini düşünelim. Tecavüze, tacize yaklaşım tarzlarını düşünelim. Yani bunun bilerek ya da bilmeyerek e, tacizin, tecavüzün sömürüye yatkın bir konu olduğunu e, göz ardı ederek haberler yapılmakta. E, kullanılan dil, seçilen diziler, seçilen filmler filan e, göz önüne getirdiğimizde tüm bir edebiyat kanonunu düşünebiliriz mesela. Popülerliği açısından Aşk-ı Memnu'yu düşünelim. Mesela bir televizyon kanalında yayınlanıyor. Mesela dikkat ederseniz orada bir otoriteyi simgeleyen bir adam var ve bir de işte yakışıklı, genç filan bir adam var. Bir de kadın var ve orada kadın o yakışıklı, yetenekli, neyse becerikli adamı seçtiğinde yaşlı olanı değil de başına gelmedik kalmıyor. Tüm edebiyat kanonunu incelediğimizde Türk romanının hemen hemen hepsinde aynı karakterlerin kullanıldığını görürsünüz. Fransızca bilen, piyano çalan, batı eğitimi almış ama herhangi bir iş yapmayan, herhangi bir ekonomik özgürlüğü olmayan ve bu kadın o edebiyat kanonunda iktidarı temsil eden kişiyi seçmediğinde başına gelmeyen kalmıyor. Ya da mesela bir, bu, bu bir kurban tipi. Bir de günahkar bir tip var. O, o, o ise erkeği yoldan çıkaran, işte ona zarar veren, kumara alıştıran ve hayatını mahveden kadın tipi var. Ve bu iki kadın tipinin dışında başka bir kadın tipi göremiyorsunuz.
E, bu, bunun dışında hiçbir şekilde o e, edebiyat kanonuna işte Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı yüz temel eser vesaire falan filan gibi giremediğini görüyorsunuz. Mesela bir başka diziyi aklımı göz önüne getirelim.
Şimdi kadına şiddete dönelim lütfen.
Tabii.
Ee, diziler tabii ayrı bir çalışma konusu olabilir ama şimdi üçüncü sayfa haberlerinden ve dizilerdeki şiddetten bahsettiniz ki şiddet her zaman e, dayak adı altında fiziksel olmayabilir, sözlü şiddet de olabilir dizilerde, dediğiniz gibi bunları da görüyoruz. Ee, kadına eğer dönersek bir anlamda yaşadığını görmek onda nasıl bir duygu e, açığa çıkarıyor?
Hı hı.
Çünkü onları talep de ediyor o haberleri kadınlar aynı zamanda.
Evet.
İzleyenler yine çoğunlukla onlar.
İşte bu bir, bu bir dil yani. Ee, söylemeye çalıştığım o. Ee, edebiyatta, televizyonda, okulda mesela kız çocuklarının seçeceği oyuncaklar, erkek çocuklarının seçeceği oyuncaklar, nerede oturacakları, nasıl oturacakları, birbirleriyle nasıl konuşacakları. Toplumun kendi içinde, halkın kendi gelenekleri içerisinde baktığınız zaman e, kadının yeri kocasının yanıdır, işte vesaire. Bu şekilde oluşturulan bir dil kadının da ne hissedeceğini de ona tarif ediyor. Yani çocukların ortada kalmasın, yok işte şu olmasın filan filan diye katlan e, örtük olarak bu örtük müfredat e, toplumun, devletin, e, eğitim sisteminin, yargının, mesela yasalara bakınız. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı yasanın yirmi dokuzuncu Türk Ceza Kanunu'nun yirmi dokuzuncu maddesinde haksız tahrik diye bir şey var. Yani bir kadının sürdüğü ruj, giydiği elbise, e, hareketleri, konuşması bahane edilerek suçu işleyen kişinin cezası indiriliyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Hatta artık günümüzde kadın değil çocuklara yönelik tacizde bile böyle olabiliyor. Haksız tahrik ve ceza indirimini görebiliyoruz ne yazık ki. Şunu söylemek doğru mudur? Kadın e, babasından, evi içinde babasından, abiyinden ya da kocasından, eşinden bir şekilde şiddet gördüğünde o şiddeti çocuğunun üzerine gösterir ve bir çocukta da oyun oynarken bebeğini dövdüğünü görebiliriz. Bu böyle birbirine sirayet eden bir durumdur demek yanlış mıdır?
E, kesinlikle diyebiliriz. Kuşkusuz. E, burada bir, bir önemli nokta daha var. Şiddeti uygulayan kişinin bir ruh hastasıymış gibi gösterilmesi. Belki münferit olarak böyle olaylar vardır. Ama bu, bu çok önemli, bu çok tehlikeli bir konu. Şiddeti uygulayan kişinin ruhsal hastalığının olduğunu iddia etmek çok doğru değil. Yani bu bir toplumsal yapı. Yani şiddet her yerde, mecliste, okulda vesaire. Bütün bir toplumun ruh hastası.
Yani şiddet uygulayan kişi tek tek tedavi edilmez mi? Toplum mu tedavi edilmeli belli yöntemlerle?
Bir kere peşinen hasta olduğunu kabul etmek yanlış. Bu bir gelenek. İşte bu, bu toplumun, devletin, okulun, yargının topluca oluşturduğu bu ataerkil dil üzerinde düşünmek gerekiyor.
Ee, tamamen farklı bir noktada büyük olarak düşünmek gerektiğinden bahsediyorsunuz.
Evet. Tabii ki mesela kısa vadede Kısa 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 vadede işte kadının e, korunması çok önemli mesela.
Peki, Lütfen buyurun.
Şiddete maruz kalıyor. Bunu korumanız gerekiyor. Şiddeti uygulayan kişi buna devam edecek. Nerede yaşayacak bu? Şiddete maruz kaldığı yere mi dönecek? Sığınma evleri bugün o kırk civarında sığınma evi var. Olması gereken rakam bunun e, kırk katı. E, do, dolayısıyla e, yasalar, bunları hızla değiştirmeniz gerekiyor. Müfredat, bunlar çok kolaylıkla değişebilecek şeyler.
Ama çok ilginç bir nokta var.
Ama uzun vadede de uzun vadede de bu kültürel, az önce anlattığım bu erkek egemen dilin oluşturduğu yapıyı çözümleyecek, değiştirecek, dönüştürecek bir eğitim, bir e, kültürel dönüşüm programı hazırlanmalı.
Siz kadın tekrar evine mi dönecek dediniz ama bu ekonomik anlamda özgürlüğünü kazanmamış kadını düşündüğümüzde akla gelebilir. Evet, tekrar evine mi dönecek? Babası da kabul etmiyorsa ne yapacak? Ortada mı kalacak? Mecbur susacak gibi bir noktaya geliyoruz. Ama e, araştırmalar gösteriyor ki sadece ekonomik özgürlüğünü elde etmemiş kadınlar değil, eğitim düzeyi yüksek, ekonomisini eline almış, e, iyi ailelerde yetişmiş kadınların da şiddete maruz kaldığını ve hatta onların bile sustuğunu görüyoruz. Bunun sebebi ne olabilir? Son cümlelerinizi.
Evet, işte saptamanız çok doğru. Yani sizin de söylediğiniz gibi meseleyi sadece ekonomik yoksulluk, eğitim eksikliği gibi değil. Tabii ki bunlar şiddeti çok arttırıyor. Ve kadının üzerinde ruhsal rahatsızlıkların oluşmasında iki temel faktör var sosyal olarak. Ekonomik yoksulluklar ve şiddet. Ya da İş, bunu şiddeti uygulayan kişinin ruhsal hastalığının olduğunu düşünmek, sorunu yanlış görmek olur.
Hı hı.
E, bu ikisini birleştirdiğimizde topyekün bir dilin, bir yapılanmanın, toplumsal kültürel yapının ele alınması gerekiyor. Yoksa palyatif çözümlerle e, sonuçsuz kalır.
Mantığımızı, bakış açımızı değiştirmek gerekiyor. Toplum olarak belki kadın ya da erkek değil, insan olarak düşünmemiz gerekiyor. Çok teşekkür ediyoruz konuğumuz olduğunuz için yayınımızda.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kadına şiddet konusunu konuştuk. Şimdi piyasalara kısaca göz atalım. Daha sonra bugüne ilişkin notların altını çizelim.